Elleri üşüyordu ama yüreği sımsıcaktı. O günlerde büyük bir maddi sıkıntı içindeydi. Ankara'nın soğuğunda ceketle gezerdi ve paltosu yoktu. Çok soğuk günlerde arkadaşı Şefik Kolaylı'nın muşambasını ödünç olarak alır ve onu giyerdi. yedi Kasım bin dokuz yüz yirmide gazetelerde yer alan bir ilan gördü. Genelkurmay Başkanlığı'nın isteği üzerine Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu ilanda bir İstiklal Marşı yarışması açıldığı ve bu yarışma içinde beş yüz lira ödül konulduğu yazıyordu. O zamanlar için çok büyük bir ödül olan bu parayla neler alınmazdı ki? Dönemin en güçlü şairlerinden birisi olan Mehmet Akif bu ilanla hiç ilgilenmedi. Yarışmaya yedi yüz yirmi dört şiir katıldı. Fakat hiçbirisi istenilen nitelikte bulunmadı. Bunun üzerine dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver ve arkadaşları Mehmet Akif'e başvurdu. Akif ise millet için yapılacak olan bu işi para için yapamayacağını bildirerek teklifi geri çevirdi. Bunun üzerine Hamdullah Suphi Bey kendisinin yarışma dışında tutulacağı sözünü vererek Akif'in şiir yarışmasına katılmasını rica etti. Bunun üzerine Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazmaya başladı. Ankara'da gece gelen ilhamı kaçırmamak için bazı dörtlükleri gece mum ışığında Taceddin dergahının duvarına kazıdı. Her kelimesine yüzlerce vatan evladının canını feda ettiği Özgürlük Marşımız Akif'in kalemiyle en güzel ifade tarzını buldu. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi birde Sebilür Reşat dergisinde yayınlandı. bir Mart bin dokuz yüz yirmi birde Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver Akif'in şiirini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde insanların ancak kendi şiirini okuyabileceği güzellikte müthiş bir şekilde okudu. Okunurken şiir şiddetli alkışlarla defalarca kesildi ve ruhları bir heyecan sardı. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tam dört defa okunup ayakta alkışlanmış, meclisi bir coşku tufanı kaplamıştı. Alkışlarla meclis inlerken Mehmet Akif mahcubiyetinden başını kollarının arasına alarak sıranın üzerine yumuldu. Mecliste duramayıp dışarı çıktı. Milleti için yapmış olduğu bu işte alkışlarla gurur duyma ücretini bile kendine çok gördü. Mehmet Akif'in şiiri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Milli Marş olarak kabul edildi. Verilen ödülü kabul etmemesi o zamanlar bazı kişiler tarafından çok garip karşılandı. Ama o bunlara hiç aldırmadı. Hala, hala üşüyordu. Yine arkadaşından almış olduğu ödünç paltoyu giyiyordu. Bir gün Şefik Bey ona şu mükafatı reddetmeyip de kendine bir palto alsaydın diyecek oldu. Mehmet Akif böyle söylediği için tam iki ay Şefik Bey'le hiç konuşmadı. Artık, artık Ankara'nın o çok soğuk günlerinde de sadece ceketle dolaşıyordu. Mehmet Akif'in ölümünden kısa bir süre önce Hakkı Tarık Us'un da aralarında bulunduğu misafirler Akif'i ziyarete gelmişlerdi. Mehmet Akif bitkin bir durumda olduğu için yatağına uzanmıştı. Söz dönüp dolaşıp İstiklal Marşı'na gelmiş ve oradaki misafirlerden bir tanesi acaba acaba yeniden yazılsa daha iyi olmaz mı dedi. Bitap bir halde yatan Mehmet Akif birdenbire başını kaldırdı ve kesin bir cevap verdi. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Evet, Allahu Teala bir daha bu aziz milleti, bu necip milleti İstiklal Marşı yazmaya mecbur etmesin ve bu milletin istiklal ve hürriyetini tehlikeye düşürmesin. Merhum Akif bu eserini, yani İstiklal Marşı'nı Türk ordusuna ve aziz milletimize armağan etmiştir. Bundan dolayı bu eseri safahata almak istemiyordu. Vefatından sonra tam metin olarak, yani on kıta safahata neşredildi. Elleri üşüyen ama yüreğinde vatan ve millet aşkından kocaman bir alev barındıran bu aziz insan, Türk bayrağı dalgalandıkça, bu millet var oldukça unutulmayacak ve kalplerde yaşayacaktır. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.